Evet, merhaba değerli dostlarımız. Bugün 11 Mayıs Pazar günü. Öncelikle Hakk'ın rahmetine kavuşmuş tüm annelerimizi rahmetle anıyoruz. Annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz ve anne adaylarını şimdiden tebrik ediyoruz. Bugün görüyorsunuz. Bugün akşam itibaren 10 gündür Titanic Oteli'ndeydik. Gelelim böyle. Ve şu anda toplanıyoruz. Toplanırken bile halen misafirlerimiz var. Saat 8, 8:30 civarında. 8:15. Bakın görüyorsunuz değil mi? Emeğe bakın. Emeğe bakın. Şuraları bir gösterin. Emeğe bakın ve gel Aksel. Gel Aksel. Şurada ekibi göstermek istiyorum. Bakın. Böyle bir ekibe sahibiz. Yani bu gibi şeyler maalesef ekipsiz olmuyor. Yaptığımız her şey ekibe dayalı. Öncelikle buradan tüm ekibime şükranlarımı sunuyorum. Barok ailesini hem doğru şekilde temsil ettiler hem de alnımızın akıyla çıktık. Bundan sonraki organizasyonumuz gel Aksel. Bak halen toplanıyoruz. Bu birkaç saat sürecek. Dolayısıyla buradan sarf ettiğimiz, bizler Barok ailesi olarak sarf ettiğimiz emeği görmenizi istiyoruz. En başta tüm ziyaretçilerimize teşekkür ediyoruz. Bize destek veren herkese huzurunuzda ve Eylül ayında yine burada olacağız. Ama ondan önce 10 gün sonra kısmetse Titanic'ten çıkar çıkmaz 10 gün sonra Barok ailesi durmuyor. Buradan Şarja'ya, Dubai'ye gidiyoruz. Orada da 16. fuarımıza katılacağız ve buradan tekrar duyuru yapmak istiyorum. 31. Altın ve Mücevher Fırsat Günleri önümüzdeki sezon Eylül'de olacak. Herkese beklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Değerli dostlarım, evet demin dedim ya, işte bu iş başarı ekipsiz olmuyor. İşte görüyorsunuz, ekibimi görüyorsunuz, ekibimizi görüyorsunuz. Barok ailesi. Arkadaşlar, şöyle bir geçelim mi dilerseniz? Ufak bir konuşma yapayım. Bu arada Anneler Günü bugün. Annelerin görüyorsunuz değil mi? Sen Çiğdem, Nil ayrılın bence biraz ya. Ayrılın bari. Bari etkinlik alanında aynı. Çekin spontane. Çiğdem'le Nil bütün etkinlik alanında ayrılmadılar. Şu andaki videoda da ayrılmıyorlar. Recep, Recep, Recep. Kızımızı öne al. Arzu, Arzu. Hadi Arzucuğum. Oo, bütün kısa boylar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Toplam bu etkinliğe ne kadar zaman oldu hazırlığının? Bir ay en az hazırlığı var. 2 ayda koleksiyonun da hazırlığı var. Dolayısıyla